Öncelikle burada merdiven ve engelli vatandaşlarımız için bir engelli rampası yapılmıştır. Daha sonrasında akabinde alüminyum doğramadan alüminyum giydirme cephe yapılmıştır.
Muhtarımızın ve vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in katkılarıyla çok amaçlı okuma salonumuzu inşa etmiş bulunmaktayız. Burada vatandaşımızın rahat, konforlu bir zaman geçirebileceği bir alan olarak düşünülmüştür. Kışın soğuktan, yazın da sıcaktan etkilenmemeleri için iki tane 48.000 BTU'luk klima, bir tane 9.000 BTU'luk klima tasarlanmıştır. WC'ler ve ortak kullanım alanları hijyenik şartların hepsine tamamen uymaktadır. Hijyenik klozetler, hijyenik lavabolar, fotoselli bataryalar ve fotoselli kağıtlar olmak üzere tamamıyla temassız çalışan malzemeler, ürünler seçilmiştir.